Gonca, hadi acele et çabuk. Hiçbir şeyin kalmasın bak geride, tamam mı? Her şeyini topla.
Ya tamam da biz nereye gidiyoruz şimdi?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ama şunu bil ki artık bu esaretten kurtuluyorsun.
Bir yeni bir yaşam diyorsun yani.
Hayır canım. Unuttuğun geçmişini sana tekrar hatırlatacağım diyorum yani. Çabuk hadi al şunları da.
Tamam ben.
Bir an önce toparlanalım da şu Arzu gelmeden.
Bu işi de hallettiğime göre böyle bol köpüklü bir keyif kahvesini hak ettim bence. Bugün harika bir gün oldu ya. Gayet verimliydi. Hala inanamıyorum. Her şey tam da istediğim gibi gidiyor. Ama sen daha dur Melek. Daha senin başına neler gelecek. Şu kızı da kafesinden çıkartayım da bana bir kahve yapsın. Kilitli değil. Gon- Gonca. Gonca yok. Kaçmış. Allah kahretsin kaçmış. Gonca. Gonca. Ha, gitmiş. Allah kahretsin eşyalarını toplayıp gitmiş. Ben ne yapacağım ya? Ha? Ben şimdi ne yapacağım? Onun dışarıda gezmesi demek. Benim, benim gitmem demek. Allah kahretsin. Geberteceğim. Gonca ben seni geberteceğim. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim Asuman.
Ay teşekkürünü sonra edersin. Aman, bir an önce uzaklaşalım da şuradan.
Peki şimdi biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Vallahi senin için çok ama çok önemli bir yere gideceğiz. Fazla soru sorma da hızlan bence. Zaten gidince her şeyi öğreneceksin.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Nasıl olur böyle bir şey? Nereye gider bu kız ya? Ama hata benim, hata benim. Elini kolunu bağlamam lazım benim bunu. Nasıl açtı ki bu kapıyı bu kız? Kapı da zorlanmamış. Nereye gider bu kız ya? Nereye gider? Ha, Ümit yardım et desem? Yok. Önce arar beni hesap sorardı çünkü. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Bu ne ya? Bu telefon kimin? Tabii ya. Lanet olsun sana Asuman. Ben seni acıyıp eve hiç almamalıydım. Ama görürsün sen. Göstereceğim ben sana.